Merhabalar efendim. Günaydınlar. Ay hava buz gibi efendim. Allah'tan üstümde şey var, triko var. Triko giydim. Altımda da o meşhur sarı şeyim var ya, pijamam. Şey yani o da yünlü. Evet o da yünlü efendim. Şöyle göstereyim. Yani. Kafamda da örtü var zaten. Evet efendim. Nereye gidiyoruz? Tabii. Kraliçem burada. Aa, kadim dostum hoş geldiniz efendim. Suzan Hanım efendi. Evet sevgi. Merhabalar efendim. Görüyor musun teyzesi, Suzan teyzesi. Nasıl güzel yürüyor kızım değil mi maşallah? Ne Dalmaçyalı kızım benim. Ha, inşallah efendim sağda solda şey görmeyiz. Ne derler? Merinos merhabalar. Toronto merhaba. Minnoş görmeyiz inşallah efendim. Ha. Evet. Arışka'yla Ankara çok soğuk efendim. Çok. Gerçekten. Evet burayı dış cephesini yapmışlardı efendim. Burayı da bitirmek üzereler vallahi ustalar. Aa bak Azize ablan da geldi kız. Aurora. Bak kalp bırakmış sana Aruşka Azize ablan. Aa, şu alafrangayı attılarsa eve, benim tuvalete olmaz mı ki bu ya? Ha? Ay olur mu ki acaba? Nasıl taşıyacağım ki ben bunu bir elimde Aurora? Vallahi acaba çalışır mı ki kız? Alafranga. Kovadan kurtulurum en azından. Bakacağım vallahi şimdi. Aa, kız çok ağır görüyor musun? Ay yemin ederim ben nasıl alacağım ben bunu? Atmışlar efendim, atmışlar da çok ağır. Alamam ki. Vallahi ihtiyacım vardı buna ya. Şeye. Kız gel kız, alafranga bulduk. Çok ağır kız Aurora. Görüyor musunuz efendim? Ya artık kovadan kurtulurdunuz o kırmızı kovamdan da. Ama çok şey efendim. Ağır vallahi alamam yani. Çok ağır. Nasıl yükleyeceğim onu? Aa, birini bulsam da 3-5 kuruş versem acaba bana getirmez mi eve? Merhabalar. Beyefendi. Beyefendi. Merhaba. Ay bir şey rica edeceğim sizden. Abicim şu klozet var ya alafranga. İhtiyacım var da onu eve getirirsen ben sana para versem olur mu abi? Aa, hamal mı bulmam lazım acaba?
E kız tamam da yok ki kimse. Çalışan ustalar da yok. Çalışmıyorlar. Olsalar onlara verirdim 3-5 kuruş bir şeyler de. Ay görüyor musun? Aa merhaba canım, merhaba, ne yapıyorsun? Amca, şu klozet var ya alafranga.
Evet.
Onu benim eve getirsen de ben sana para versem olur mu şu şey bakkalın olduğu yere?
O kırık.
Nasıl kırık?
Bayağı kırık o.
Aa,
<laughs> Çalışır halde değil o, kırık.
öyle mi efendim? Ha, gel kız buraya, taş düşecek üstüne kız. Ha, dikkat et. E tamam, kolay gelsin. Kırıkmış efendim. Kırıkmış. Aa, şansıma bakın efendim. Bir tane alafranga buldum da bir amcaya sordum. Kırık diyor. Tüh. Şansıma bakın efendim, görüyor musunuz? Aa, şu binanın rengi de güzel olmuş değil mi? Yeşil. Ya. Ay efendim görüyorsunuz değil mi? Bir tane alafranga buldum. O meşhur kırmızı kovamdan <laughs> kurtaracaktım sizi de. Ama kırıkmış alafranga ya. Yoksa hani birine para verirdim. Yok kız, benim alafrangam mı var Seda? Alafrangam yok abla. Ondan sonra kırık dedi amca ama. Kırık dedi. <laughs> Bedos personistim. <laughs> Artık mecbursunuz gene kırmızı kovamı görmeye. <laughs> Sibel Baysal harikalar diyarı, hoş geldin. Ay sağdan kızım, unuttun herhalde. Sağdan kızım. Oradan mı gidiyoruz? Yok, buradan gidiyoruz. Ay. Ay. Alaturka Sibel. Ay vallahi. <laughs> Ay efendim. Eğer o alafranga var ya sağlam olsaydı efendim. Yemin ediyorum. <laughs> Ay ne yapayım artık. <laughs> Dedim ya size. <laughs> Kurtaracaktım sizi. Kırmızı kovamdan da. Amcaya Allah'tan amca çıktı ki <laughs> ona sordum. O da bozuk deyince hayallerim suya düştü. Alafranganın içine düştü. Vah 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 vah. Vah efendim vah. Ay görüyor musun Azize? Kız görüyor musun Azize? Alafrangayı kaçırdık kız. Kaçırdık derken ne var sağlam olsaydı? Ha? Aa.
<laughs> Biz kırmızı kovayı seviyoruz. Kız gel buraya. Yürü. Ay efendim. Vah. Vah vah. Duru hoş geldin. Ay efendim Sevim abla. Kız bir tane alafranga buldum abla. Atmışlar. Ondan sonra dedim ki bir adam ayarlayayım. Para vereyim eve getirsin diye. Baktım oradan da amca çıktı. Bu sefer kırık dedi bana. Kırık dedi efendim, kırık. Kırıkmış. Görüyor musunuz üstümdeki şeyi? Trikoyu. Ha. Ay. Sana geldim. Başka nereye geleceğim? Nereye geldim? Sana geldim. Ay. Ay İsmail abi ne oldu biliyor musun?
Ne oldu Sibel?
Evden çıktım. Efendim şöyle biraz şey kendimi de göstereyim size de. Şuraya koyacağım. Lambalar yanmıyorsa güzel çıkmam, boş ver. 2 dakika bekleteceğim efendim. Evden çıktım, sağ binada şeyi atmışlar, alafranga. Ulan dedim bir tane adam bulayım da dedim. 3-5 kuruş vereyim dedim. Getirsin eve ağır. Allah'tan oradan amca çıktı çalışan.
Hı.
Kırık dedi.
Niye?
Ya şansıma. Ay kapıyı örtelim İsmail abi.
Açık kalsın, açık kalsın. Ne istiyorsun söyle.
Abicim
Açık, açık kalsın ya.
Hayır tamam.
Ya ürün geliyor Sibel, açık kalsın diyorsam açık kalsın.
Ha, ama tamam da bu elimde ya abi.
Ha, sen ne istiyorsun söyle, aç şu kapıyı Sibel.
Tamam açayım da.
Ne istiyorsun söyle.
Ben mi? 50'lik.
Yeni rakımı.
Ha.
Tamam.
Ay Judith gelmiş. Hoş geldin Judith. Ne şey mi? Mal mı gelecek dedim. Ha, o yüzden. Ben de Aurora için şey yaptım ama.
Ne olacak ya? Köpeği kimse götürmez, korkma Sibel.
Abi kaçar.
Nereye gidecek Sibel?
Aa, olmaz.
Dur, kağıt bitmiş Sibel. Korkma. Nereye gidecek? Elma.
Efendim burada da çerezler var. Badem, kaju. Kaju herhalde bu. Evet, kaju efendim. Burada da şey var. Çok severim ama biraz diş problemim var efendim. Ondan dolayı hepsi bana sert gelir yani. O yüzden. Evet. Şurada da şey var. Yanık leblebi var. Görüyorsunuz değil mi efendim? Ha, burada da şey var. Lollipop. Bunu da Seda'ya alacağım. Seda, kız sana ablan lollipop alacak. Lollipop. Ha.
Madem aşureyi yapamamışsın şimdi sana onu al. Çikolata alamam Seda. Hutbel'de. Ama şeyi alırım sana. Abi biraz sinirli. Yok. O şimdi stresli. Mal gelecek ondan dolayı. Abim benim komşum. Niye sinirli olsun?
Sibel'cim şuraya şöyle ön tarafıya tutarsanız. Buyurun efendim.
Ha, niye sinirli olsun benim İsmail abim? He, aynen şey Sevim. Topi top alabilirim ona. Başka ne alacağım? Yani kalkıp da çikolata mı alayım ona? Hayır efendim, Butbel'de. Hadi görüşürüz abiciğim. Ha, hadi gel kızım. Evet. Yok kız niye sinirli olsun? Kız mal gelecek diyor. Mal mal. <laughs> Ha, lollipop alacağım sana Seda. Tamam mı? Kız dur. Yavaş. Ha, nerede kalmıştık? Alafranga'yı zaten alamadım. Çok üzüldüm efendim. Ne yapayım yani? Şulaço şugar mı kız? Seda tutar mı seni? Ha? Şulaço. Tutar mı Seda seni? Ha? Kız. Kız seni fazla gösteremiyorum. Biraz etrafı göstereyim şöyle. Aa efendim karşıda da şey var. Aa, bunlar ne kız? Ha, laminat parke bunlar herhalde değil mi? Laminat parke tabii. Evet evet Gaye ablası. Seda bu tutar mı seni? Seda.
Efendim?
Seda diye birisini tanıyor musun? Ha. Kürün. <laughs> Bursa'ya git. Bursa'ya git. Dur kız şey, beni dönderdin dur. Ha. Ondan sonra evet. Seda tutar mıydı? <laughs> Ha? Kız gösterdi ya. Ay Seda seni Ankara'da da meşhur ettim ya. Bak iki tane laço ayarladım sana. Bir tanesi puri, bir tanesi de mantiydi. Aha. Ah. <laughs> Ay Bedo star solistim. Seda ya. <laughs> Öyle mi kız? <laughs> Ay lollipop aldım diye bana madelik yapıyor. Allah sana ne diyeyim. E kız boncuk gibi işte o da senin gibi yuvarlaktı. Lollipop. <laughs> Ay. Gel gel gel. Kız gelsene, ne yapıyorsun kız? Ha. Ay görüyor musunuz efendim? İki tane şey buldum Seda'ya da. Bir tanesi puri'ydi, bir tanesi de mantiydi. <laughs> <laughs> Sana da mı alayım Pedo Star? Hayır, sana Tadella alacağım. Tadella, Ülker çikolata alacağım sana. Kız gelsene, ne yapıyorsun? Aa, kızım yürüsene kız. Aa. Hadi gel. Evet. Şeye gireceğiz efendim, Pet Shop'a. Ha. İnşallah açıktır ya. Evet. Pet Shop'a geldik efendim. Açık mı acaba? İnşallah açıktır yani. Aa, kapıyı... Ay, açıkmış. Merhabalar. Ay nasılsın abicim? Ay çok mersi abicim. Abi yaş mamalara bakacağım da. Yaş mamalara.
Kedi.
Ha?
Kedi köpek.
Hayır işte buna, Aurora'ya.
Şurada hemen.
Nerede? Göremiyorum.
Royal Canin'ler var. Merhaba.
Hangisi?
Şunlar.
Ha bunları ne yapayım abi? Ben konservede istiyorum.
Konserve istiyorsunuz.
Ha.
Konserve
Ne kadar abi tanesi?
25 lira.
Ha.
Somonlu var.
Neyli var?
Somonlu var. Kuzulu var.
Sumonlu.
Somon ve kuzu.
Sumonlu ve kuzulu.
Evet şunlar.
Yok, refleks yok burada.
Refleks yok.
Ha. Neyse Aurora'yı bırakayım zaten şey. Şurada benim hazinem.
Tamam.
Şurada dursun da. Şimdi ne kadar dedin abi ona?
25 lira.
Ay bir git başımdan ya. Ha, kız Zenube, sesim geliyor mu? Bak telefonla aradılar beni, görüyorsun değil mi? Kaç dedin?
25 lira.
25. 10 tane ne yapıyor? Ya bir git kardeşim, kimsen yayındayım ya.
10 tane 250 lira yapıyor.
Ha, 10 tane alayım abi. Kuru mamayı şimdi alamayacağım. Çünkü götüremem yani, taşıyamam. Bir elimde Aurora, bir elimde aslan sütü. Şimdilik 10 tane yaş mama alalım efendim. Ondan sonra ne oldu kız? Kokladın o şeyleri ondan dolayı değil mi? Ha. Ondan sonra kızıma bir de şey bakayım efendim. Elbise. Elbise bakacağım. Acaba şu turunculu güzel değil mi ya? Vallahi. Bunlar ne kadar abi?
Yazıyor şey var.
Nerede yazıyor?
42,5 lira.
Ama şey olacak mı Aurora'ya bir deneyebilecek mi abi?
Deneyebiliriz.
Ha dene. Ben çekimdeyim abi şu anda. Ay kızlar soruyorum. Turuncu mu? Turuncuyu deneyelim efendim.
Bakayım var mı bedeni?
İnşallah vardır turuncu. Ay Aurora. Aurora lalüsü. Aurora. Burada da şey var efendim. Ay kız dur. Bu kedi maması efendim. Bunlar da herhalde 1 kilo mu?
1 kilo evet.
Ben kedi beslemiyorum da bir arkadaşım var Yasmin de. Onun için 40 TL.
Bu olur.
Bir giydir abi onu. Aurora, cici elbiseni giyeceksin şimdi birazdan. İnşallah olur kızım sana. Evet efendim. Evet Azize demiş ki ne? Evet turuncu çok güzel, ben de aldım kızıma aynı renk demiş. Ondan sonra Boncuk Seda da öyle demiş efendim. Turuncu, Gaye de, Zennube de. Evet efendim. İnşallah olur. İnşallah olur efendim. Şu an abi giydiriyor. İnşallah dar olmaz ki kızım rahat etsin yani. Yok ısırmaz ki o. Abi.
Efendim.
Çok mu sıktı abi ya?
Yo tam oldu.
Aa. Ay çok da yakıştı benim kurbane kızıma vallaha billaha. Heh, yarın bir gün kar yağdığında üşümeyecek benim kızım. Ona en son şeye tak abi, delmişim ya şeyini. En son yo tasmayı.
Neresi?
Tasmanın şeyi var. Ha boynunda mı tasma?
Ha boynuna da.
Ha tamam tamam. Ay nasıl oldu kızım? Çok güzel oldu değil mi? Maşallah. Ya herhalde ki. Ya. Evet efendim, 15 kiloluk mama alacağım da buradan. Yükleyemem yani, taşıyamam. Aurora olmadan gelip kendim şey yapacağım. Araba pazar şeyim var ya, pazar arabam. Onunla geleceğim. Ondan sonra evet. Evet abicim.
Başka?
250, 290. İndirimin ne bana? Bak bir de seni reklam ediyorum burada.
İki tane de hediyemiz var.
Öyle mi efendim? Ay iki tane de hediye veriyor efendim. Allah işi gücü rast gelsin efendim. Ha, iki tane de hediye veriyor. Çok yakışıklı maşallah demiş. Sizden için efendim sevgili hayranlarım. Bak Seda diyor ki yerim onu diyor senden için. Vallahi çok yakıştı kızıma. Ha. Neyi kız? Neyi sana vereceğim? Vallahi hiç kusura bakma sana veremeyeceğim çünkü bu kraliçe Aruşka'ya alındı. Değil mi kız? Herhalde ki. Heh.
Efendim 2 tane de hediye koydu abicim. Oldu 12 tane. Ha. Ondan sonra da gelip şey alacağım. 15 kiloluk mama alacağım. Pazar arabamla geleceğim ama. Onun içine koydum mu böyle tekerlekle şey yapacağım. Evet, dua aldı abi diyor bizden diyor.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet abiciğim, ben nasıl taşıyacağım şimdi onu? Ha? Nasıl taşıyacağım? Ağır mı?
Ne var? Yok fazla değil esasında.
Çift poşet diyorsun değil mi? Şu o zaman hazineyi şuraya mı koyayım? Hazineyi şöyle alalım. Onu elime alacağım ya. He? Anlamadım.
Bu şöyle, bunun içine de koyabilirsiniz.
Yok. Ha.
Bu şekilde.
Evet. Ay dur. Şeyi yapacağım sana ödemeyi ya. Post var değil mi abi?
Var var.
Tamam. Efendim. Kız tamam, çıkacağız birazdan. Aruşka. Aruşka.
Buraya tutun biraz. Teşekkür ederim.
Evet efendim. Ondan sonra şunu da koyalım. Çantamı. Aruşka'ya dedim. Ha, Songül Hanım demiş ki ne kesesine bereket. 2 tane verdin ya abicim.
Teşekkür ederim. Yine bekleriz.
Ha ha.
Sağ olun. Ben kapıyı açayım.
Abicim şimdi Aurora'yı da benim elime verirsen tasmayla kapıyı açmadan. Ha. Kızım anne bak ne aldı sana kız. 12 tane yaş mama. Birazdan da şey alacağım. Pazar arabamla geleceğim. 15 kiloluk mama. Hadi görüşürüz abicim.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Ayağınıza.
Efendim. Efendim. Sevgili iş adamı İzmir'deki Cansel Akman'a Allah razı olsun diyorum. İşi gücü rast gelsin efendim. Tabii bana ablasına, Sibel ablasına hem ayran, aslan sütü göndermiş hem de Aruşka'ya efendim elbise, 12 tane mama, yaş mama gördünüz. 15 kilo yaş aman kuru mama, onu taşıyamazdım. Ondan sonra bir pazar arabam var benim. Onunla geleceğim efendim. 15 kilo da mama alıyorum. Kesesine bereket diyorum. Sevgili Cansel Akman kardeşimin. Allah daha çok versin. O bizi sevindirdi. Allah da onu mutlu etsin. Evet. Aslında BİM'den de bir şeyler alacaktım da. Aa, Duru demiş kız. Duru ablan ne demiş? Çok yakıştı elbisesi vallahi demiş ha. Ha.
Evet. İşte hayvan, gerçek hayvan severlik budur. Bunu örnek olarak teşkil edin. Yeni aldım elbisesi, nasıl, yakışmış mı?
Çok güzel.
Ay maşallah maşallah. Heh. Gerçek hayvan severlilik bunlardan. Gelen destek. Sevgili Cansel Akman'dan geldi efendim. İspatlı. Bende şey yok. Bende şey yok efendim. Her şey ispatlı bende. Buyurun. Kıyafetini aldım kızımın. Ay. 12 tane <laughs> yaş mama aldım. 15 kilo kuru mama. Anladınız mı? Ha. İşte yani öyle cukkalar olmaz. Ağlayıp sızlayıp da her gün makarna olmaz. Ya. Eve gidin. Yine çıktın Sibel. Dışarı gezsin Aurora. E kız gidiyoruz ya. Ha. Demek istediğimi anladınız mı efendim? Her gün makarna verilmez o Şengül'ün hayvanlarına. Ondan sonra gelen cukkaları da ha, ben bir günden bir güne ben görmedim. Gelen o desteklerden yaş mama yedirdiğini veya şey ne derler kuru mama. Hayır, hiç görmedim. Gerçek hayvansever Sibel Baysal efendim, her şey bende delilli, kanıtlı, ispatlı. Ya. Evet efendim. Ha. Artık burada biraz duracağım çünkü mamalar çok ağır. Elim ağrıdı vallahi. Şöyle biraz şöyle koyayım da Aurora'yı da tutayım da gerçi. Ha. Dur kız. Kim ne yazmış? Nasıl mutlu oldu Aruşka cicilerini giyince. Maşallah çok güzel yakıştı elbisesi Aruşka'ya. Ondan sonra poşetleri bırakın. Bıraktım valla, elim ağrıdı kız. Elim ağrıdı. Biraz soluklanayım da. İşte gerçek hayvansever Zennube demiş. Evet efendim. Benim bildiğim böyle olur. Anladınız mı? Hayvanların sırtından nemalanmak. Orada burada cukkalayıp her gün makarna olmaz. Evet. Cansel Akman kardeşime teşekkürlerimi arz ediyorum. Kesesine bereket efendim. Şimdi o 15 kiloluk mamayı alsan nasıl taşıyacaktım? Bak elim kızardı. Ha. Gel kız. Kız dur. Ha. Ay. Ay inşallah bunu görmez. Orada şey var. Yasmin'in beslediğinden var orada. Görmesin diye, bademlemesin diye ama madilik yapar yoksa. Aa, ben de ne yapayım, hava soğuk.
Kız, aa elbisesi şimdi burada çiş yapacak elbisen mi kirlenmez kız orası. Aa. Ha. Evet efendim. Bugünlük bu kadar. İlerleyen saatlerde efendim, yani ilerleyen saatler dediğim yarım saat sonra. Yarım saat sonra huzurlarınızdayım efendim. Canlı canlı. Tamam mı? Evet. Görüyorsunuz değil mi efendim? Bir elimde aruşka, bir elimde yaş mamalar. Ya. Tabii abiye de teşekkür ettik. O da 2 tane aşantiyon verdi. 10 tane. 2 tane de öyle kendi hediye etti. 12 tane. Yani. Herhalde ki. Ay. Ay efendim burada videoma son vereceğim. Biraz da burada elim dinlensin. Şöyle bizim bahçemiz efendim burası. Bahçemiz burası. Bahçemiz. Evet. Şimdi.